Yayınımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan Soner Okur. Haftanın maç değerlendirmeyle beraberiz. Fenerbahçe Karagümrük maçından iki birlik galibiyetle ayrıldı. Biz Fenerbahçe'yi milli takım arasından sonra daha iyi bir şekilde, daha etkili bir şekilde döner diye düşünmüştük. Ama tamamen yanılmışız. Fenerbahçe'yi nasıl bıraktıysak aynı o şekilde bulduk açıkçası. Futbolda gram ilerleme olmadı. Yani bugün oynanan futbol taraftara hiçbir şekilde umut aşılamadı, umut vermedi. İlk on birde hocanın birkaç değişikliği olmuş. Levent Mercan'ı sol bekte, Talisca'yı da santrafor mevkiinde izledik. Haftalardır eleştirdiğimiz, yerin dibine soktuğumuz En-Nesyri hoca sonunda kesmiş, oraya Talisca'yı koymuş. Yani Talisca orada zaman zaman bağlantı oyunlarını iyi yaptı. Bunun da avantajlarını gördük. Fenerbahçe ilk yarıdan iki sıfırlık bir skor yakaladı ama yani ikinci yarının başında ya hocanın Talisca'yı çıkarmasından sonra En-Nesyri'yi oraya attık. Yani döndük dolandık yine aynı futbola denk geldik. Ya hocam yani kurban olayım artık bir şey doğru yaptın. Yani Talisca'nın nefesi ne kadar yetiyorsa, ne kadar idare edebiliyorsa orada ya etsin. En-Nesyri oyuna bir girdi. Karagümrük olduğu gibi oyunu bizim yarı alanımıza yıktı. Başladık yine karın ağrılarına. Ya şu iki birin skorun iki bire geleceğini bütün Fenerbahçe taraftarı biz yani herkes biliyordu ya bu maç iki bire gelecek, son yirmi yirmi beş dakika ya artık mide spazmlarıyla maçın bitmesini bekleyeceğiz. Bunu hepimiz biliyorduk. Yani aklımıza gelen de başımıza geldi yine. Ya hatta maç iki ikiye de geliyordu Atakan'ın kafa vuruşunda. Yani böyle çok küçük bir offside var orada. Yani o da olmasa on beş yirmi santim maç iki iki bitecek. Yani yine kaos, yine içinden çıkılmaz bir hale gelecek iş. Fenerbahçe fiziksel olarak çok kötü durumda. Yalnız benim bir şey daha dikkatimi çekti. Kardeşim altmıştan sonra Fenerbahçe fiziksel olarak düşüyor. Okey. Ya ama abi aynı oyuncular milli takıma gidiyor. Mert Müldür, İsmail Yüksek'i burada ayrı tutuyorum. Onu kesinlikle ayrı tutuyorum. Ama yani Semedo, ya diğer oyuncular milli takıma gidip çatır çatır oynuyor abi. Bu nasıl oluyor peki? Tamam bu oyuncular fiziksel olarak iyi değil. Ama milli takımda da o şekilde oynamaları lazım. Orada da mesela ilk on bire tercih edilmemeleri lazım. Keza Szymański. Ya burada adamları eleştiriyoruz. Yerin dibine sokuyoruz. Ama hepsi milli takımlarında ilk on bir oynuyor. Çatır çatır da oynuyorlar. Başarılı da hepsi. Ya burada bir tezat var. Bence fiziksel olarak sıkıntıların yanı sıra ya mental olarak da Fenerbahçe'de bazı sıkıntılar var aşılması gereken. Bunu nasıl aşarız, nasıl ederiz bilmiyorum. Fenerbahçe öyle bir fikstüre girdi ki şimdi hafta içi Stuttgart maçı var. Çok zor maç. Fenerbahçe bu futbolla Stuttgart'tan minimum üç dört yer. Yani burada gerçekçi olmamız lazım. Şu futbolu Stuttgart gibi bir takım oynarsanız üç dörtlük yapar yollarlar insanı.
Ondan sonra Antep maçı var, Beşiktaş maçı var. Yani bu denklemden, bu kaostan nasıl çıkacağız? İnanın bilmiyorum. Yani burada çok zor bir fikstür bizi bekliyor. Buradaki maçlar hoca değişikliğine kadar gidebilir. Bunu çok net söyleyeyim. Hoca değişikliğine kadar gidebilir bu iş. Ben şahsım adına bu üç maçlık periyot sonunda yani Fenerbahçe'de taşların tamamen oynayacağını düşünüyorum. Ya bu futbolla bizim buradan çıkma şansımız yok kardeşim. Kimse kimseyi kandırmasın. Yani çıkamayız, imkanı yok. Ya Karagümrük'e karşı şu futbolu oynuyorsanız rakip on kişi kalmış. Yani siz Stuttgart'a falan kadar adamı kevgire çevirirler ya. Kimse kimseyi kandırmasın. Şu üç maç sonunda Fenerbahçe'yi bilmiyorum yani hocaya arka çıkalım falan ama yani kabak döner dolaşır hocaya patlar abi. Oyuncuları yollayamayacağınıza göre. E başkan da yeni değişti. Kabak kesinlikle Tedesco'ya patlar. Saadettin Başkanım sen şimdiden hoca arayışına başla istersen. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum ben sana. Neyse biz sahaya dönelim tekrar. Ya şimdi Ali Şansalan diye, ya ben hakem diyemiyorum ona. Elinde düdükle sahada gezen bir insan evladı var. Ya kardeşim bir penaltı pozisyonu oldu. Önüm bomboş ya. Vallahi önüm bomboş, billahi önüm bomboş babacığım. Ya bu pozisyonda penaltıyı çalmayacaksan, yani pozisyonu görüyorsun abi, hikaye anlatmasın kimse. Hakem göremedi. Hakem işte süzemedi. Ya bu işleri bırakın abi. Hakemin önünde kimse yok. Galatasaray'a gelince elinizde düdükle geziyorsunuz ama abi. Pat diye. Önün bomboş abi. Bak bu pozisyonu vermiyorsun abi. Art niyetlisin çünkü. İlla VAR çağırıyor. Suratın on karış kenara gidiyorsun. VAR'da bir izliyorsun. Ya oran buran oynuyor işte böyle bir tripler miripler. Mecburen gelip bir penaltı çalıyorsun. Ya devamında bir kırmızı kart pozisyonu var. Onu da süzemiyorsun diyelim. Onu da VAR çağırıyor. Ya kardeşim bu Fenerbahçe'nin lehine olan kırmızılar, penaltılar ya niye hep VAR devreye giriyor abi? Niye hakemler görmüyor bunu? Ya niye görmüyorsunuz abi? Fenerbahçe olunca ya şu sarı lacivert olunca ya abi hakemlerin gözü şu perde yani bir dış güçler tarafından hakemlerin gözüne şu perde iniyor abi hangisi olursa olsun. Ama Galatasaray maçında hepiniz kartalsınız ya. Santimlik böyle offside'ları çözüyorsunuz hemen on saniyede. Yani böyle faulleri hemen hop eliniz ağzınızda çünkü düdük hazırsınız. Yani Fenerbahçe ağzıyla kuş tutsa bilmiyorum kardeşim bu ligde şampiyon olması çok çok zor. Sırf Fenerbahçe değil, bak Beşiktaş için de Trabzon için de söylüyorum ben bunu. Galatasaray Başak maçında gördük işte abi hakemi. Yani ben artık şuna kanaat getirdim. Galatasaray'a gol atmak ayıp kardeşim. Günah yani. Atamazsınız. Galatasaray'a gol atamazsınız abi. Attıysanız da vardır bir şey. Yani biz dört beş dakika onu inceleriz. Çünkü Galatasaray gol yiyemez abi. Hayırdır ya? Yani yiyebilir mi abi Galatasaray gol?
Hayret bir şeysiniz ya. Orada bir durum var abi. Orayı bir inceleyelim biz bir dört beş dakika. Galatasaray'ın her yediği golü dört beş dakika inceliyoruz abi. Bekliyoruz şimdi. Hakem ne bulacak? Offside verdi. Bak pozisyon offside değil demiyorum kardeşim. Ben sırf dünkü pozisyon için demiyorum. Ya offside'i veriyorsun. Kardeşim top ayaktan ne zaman çıkmış? Yani orada çizgiyi on dakika sonra çekiyorsun. Bir pozisyon veriyorsun offside diye. Ya Başakşehir'le oyuncu en son topa ne zaman dokunmuş? Çünkü orada bir tık önce oynatsan offside değil olur. Bir tık sonra oynatsan rakip oyuncu offside'e giriyor. Ya önde oyuncu var. E sen orada kafana göre offside diyorsun abi. Top ayaktan ne zaman çıkıyor kardeşim? elli tane kamerayla çekmiyor musunuz bu maçı? Niye görmüyoruz abi? Niye bu Galatasaray gol yiyince çizgiler on dakika sonra yamuk bir şekilde çiziliyor? Orada bir golü iptal ettiniz. Akabinde Galatasaray gol attı. Ya kardeşim bir pozisyon daha var. Kaan Ayhan'ın pozisyonu. Yani orada net bir şekilde mesela ceza alanında top ele değiyor. Ya biz bunu beIN Sports bunu göstermiyor ya. Maç bittikten sonra gördük bunu. Abicim niye göstermiyorsunuz ya? yirmi dakika var maçın bitmesine. Maç iki iki olacak orada. Kaan Ayhan'ın sarı kartı var mı? Kırmızıya dönecek. on kişi kalacak Galatasaray. Ama tam tersi olsa ya yirmi dakika incelersiniz ya pozisyonu. Bak yemin ediyorum beIN Sports yirmi dakika otuz açıdan verip o penaltıyı çaldırır ya Galatasaray'a. Ondan sonra lobi yok kardeşim. Ondan sonra işte hakemler koy. Gelip gülüyorsunuz ya. Lobi mi? Evet kardeşim lobi ya. Orada Kaan Ayhan'ın eline çarpan top penaltı. Ve bu pozisyonu beIN Sports göstermedi. Biz maç bittikten sonra gördük. Artı Torreira'nın bir pozisyonu var. Kardeşim Fırat Aydınus olsun, beIN Sports'taki trio ekibi olsun. Ya Torreira'nın pozisyonunda faul yok diyor. Orada hakem ezbere düdük çalıyor. Devamında Szalai bak adamı biçiyor orada. Fırat Aydınus trio artı trio ekibi beIN Sports'taki. Ya onlar buna penaltı diyor. Konuşuldu mu kardeşim? Neredesiniz? Bak söylüyorum abi, offside pozisyonu bir. Torreira'nın pozisyonu iki. Kaan Ayhan'ın pozisyonu üç. Uğurcan Efendi bir atış kullanıyor, kısa düşüyor. Başakşehirli oyuncu içeri çeviriyor. Ya çok tehlikeli bir pozisyon. Yan hakem orada işte neymiş, rakip oyuncu ceza alanına girdi diye. Orada kafasına göre pozisyonu durduruyor. Onun da hatalı olduğu ortaya çıktı. Kardeşim dört tane çok önemli pozisyon var. Ya bunların hepsi niye Galatasaray lehine çalışıyor abi? Ya niye bir tanesi Galatasaray aleyhine çalışıyor?
Kardeşim en son Galatasaray'ın hakem hatasıyla canının yandığı, maç kaybettiği. Ya bana bir tane maç söyleyin. Allah'ınızı kitabınızı severseniz ya. En son ne zaman olmuş abi? Milattan önce mi oldu? Ne zaman oldu ya? Ya Galatasaray'ın canının yandığı, puan kaybettiği. Ya bana maç söyler misiniz abi? Yemin olsun hatırlamıyorum ya. Bir arkadaşım biri bunu hatırlatabilir mi bana ya? Okan Buruk. Ya şimdi sarı kart gördü ayda yılda nasıl olduysa artık. Ya dördüncü hakeme gel gel buraya gel falan gibi böyle affedersiniz şey çağırır gibi. Buraya gel buraya gel gel. Ya abi kimsin ya? Ya kimsin abi sen yani? Ya bu hakkı nereden buluyorsun abi sen? Ya bu cesareti nereden buluyorsun ya? Ya ben bunu anlamıyorum abi. Ya bu kadar cesareti Okan Buruk nereden buluyor ya? O gün Sergen bir şey dedi, cart kart. Ya bugün işte görüyorsunuz ya, yani kenardan en ufak müdahaleleri teknik direktörler, yedek kulübeleri çat çat sarı kartları görüyor. Devam ederse kırmızı. Ya Okan Buruk niye ayrıcalıklı abi? Dördüncü hakeme o şekilde davranma cesaretini nereden buluyor mesela? Kim veriyor Okan Buruk'a bu cesareti abi? Ondan sonra hakemler ağlıyor, biz gerekli saygıyı görmüyoruz. Kardeşim o saygıyı kendiniz hak etmiyorsunuz ki. O gün gördünüz mü? Orta hakeme yani karton bardak atıldı diye maçı tehir etti ya. Maçı tatil etti, içeri gitti. Hep bu örneği veriyorum. Ya elinde meşaleyle Fenerbahçe İsmail Yüksek'in elinde meşale varken Trabzon'da gol yedi ya. Adamın sırtına karton bardak isabet etti diye maçı tehir etti, içeri girdi. Dakika seksen yedi miydi seksen sekiz miydi ya? Kardeşim siz kendiniz hak edeceksiniz o saygıyı. Stadın nere olduğunun farkı hiçbir şekilde yok. Fenerbahçe stadında oluyorsa yine tehir et, içeri git abi. Arkanızda değilsek namerdiz ya. Bir sözümden Nuri Şahin'e burada. Ya ilk yarıda bir istatistik gördük. Ya rakip ceza alana girme sıfır. Direkten dönen sıfır. Tehlikeli pozisyon sıfır. Pas sıfır. Hoplama sıfır. Zıplama sıfır. Koşma sıfır. Yere yatma. Ya hocam niye çıktınız ki ya? Çıkmasaydınız yine aynı istatistikler olurdu. Ben demiştim ki arkadaşlara Nuri Şahin'in C V bırakma maçı demiştim. Galatasaray maçı. Yani harbiden de C V'yi bıraktın ya hocam. O istatistikler nedir ya? Hocam amatörden bir hoca getirseniz aynı istatistikleri yakalar. Acosta yanında, Ebosele yanında hocam. Yani ben anlayamadım ya. Yani irmik helvası kıvamında bir kadroyla Galatasaray'a karşı maça çıktınız. Kaleye gitmediniz ya. İkinci yarı oldu. Ya iki pozisyonun ikisi de gol oldu abi. Biri offside diye hakem arkadaş iptal etti tabii. Ezbere.
Pozisyonu görmesine gerek yok ki abi. Galatasaray gol yediyse ya offside'dır ya fauldür, vardır bir şey yani. Vardır abi hocalarımızın bir bildiği. Galatasaray gol yiyemez çünkü. Birinde de golü buldunuz abi işte. Yani işin özeti Galatasaray yine bir Başakşehir maçından hiçbir efor sarf etmeden tertemiz üç puanı aldı gitti. Yorulmadı bile desek yeridir yani. Geçelim Beşiktaş Gençler Birliği maçına. Beşiktaş iki bir mağlup oldu Gençler Birliği'ne. Şimdi Solskjaer kovuldu, Sergen Yalçın geldi takım başına. Buradan Sergen Yalçın hocama soruyorum. Ya hocam sen geldikten sonra Solskjaer kovuldu, sen geldi takım başına. O zamandan bu zamana Beşiktaş'ta ne değişti? Neyi değiştirdi yani Sergen Yalçın? Koca bir hiç ya. Hiçbir şey değiştiremedin hocam. Maç bitiminde işte önümüzde çok uzun bir yol var demiş. Hocam yani benden sana bir tavsiye. Yani bu sefer senin tahmin ettiğin kadar uzun olmayabilir Sergen Yalçın Beşiktaş birlikteliği. Hatta ben Sergen Yalçın istifasıyla sonlanacağını düşünüyorum bu sürecin. Hocanın kafasının tamamen Beşiktaş'ta olduğunu da düşünmüyorum. Yani oyuncu tercihleri falan fecaat ya. Bu Svensson işte Mustafa Hekimoğlu'nu alıp yanında Rashica'yla Jota varken Hekimoğlu'nu alıp kanada atmak falan. Yani bilemedim yani hocanın kafa sanki bambaşka yerlerde. Oyuncu tercihleri gerçekten yani hiç iyi durumda değil. Oyuncu değişiklikleri aynı. Yani Sergen Yalçın Beşiktaş birlikteliği çok sürmez bence. Bu takım öyle kısa vadede düzelecek bir takım değil. Fiziksel olarak zaten yerlerde altmıştan sonra Fenerbahçe'de o sıkıntıyı yaşıyor. Beşiktaş'ı da dün gördük. Ya altmıştan sonra bitti ya, ezildi ya Gençler Birliği'ne. Islıklayarak gönderdiğiniz Masuaku şu takımın bankosu olurdu ya. Yıldızı olurdu yani. Hele bir ikinci gol yedi Beşiktaş. Yani abi orada dört kişi ya. Gelen oyuncu bir ya. Bu oyuncu paylaşımı falan nedir abi? Yani Beşiktaş'ta da çok ciddi sıkıntılar var. Kısa vadede çözülemeyecek. O yüzden ben Sergen Yalçın'ın Beşiktaş başında çok fazla kalacağını düşünmüyorum. Şu anki Beşiktaş'ı izleyen fanatik Beşiktaşlı arkadaşlara da Allah'tan sabırlar diliyorum açıkçası. Son olarak da Rizespor Trabzonspor maçına değinelim. Şimdi elindeki kadroyla Fatih Hocam çok iyi işler yapıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Beni inanılmaz derecede yanılttın. Ya onuncu haftayı görmez dedim Fatih Hoca. Yani skor olarak müthiş işler yaptı şu ana kadar Fatih Hoca. Kazanan her zaman haklıdır kardeşim. Skor olan her zaman haklıdır ama ya şimdi ben dün ilk yarıyı değil de ikinci yarıyı izledim. Ya Fatih Tekke hocam iki sıfır öne geçtin. Yani defansın hatasından maç iki bir oldu ama ya abi Trabzonspor gibi bir takımın maç iki bir olduktan sonra ya işte Fenerbahçe'de de aynı şeyi söylüyorum. Ya bu kadar kapanması, Aman gol yemeyelim moduna girmesi ya kabul edilebilir değil abi. Trabzonspor'u şu an ayakta tutan Onuachu. Yarın bir gün bu adam formsuz olacak. Allah korusun belki sakatlığı olacak, kart cezalısı olacak. Trabzonspor o zaman çıkmaza girer abi. Yani Onuachu'nun bir alternatifinin bulunması lazım. Yani tüm sezon tek bir Onuachu'yla gitmez. Ve müthiş formda Onuachu. Gerçekten yani şimdi Onuachu'yu alın Fenerbahçe'ye koyun. Belki Fenerbahçe'nin şu an altı puan fazlası vardı. O derece etkili bir oyuncu. Yalnız bütün sezonu aynı oyuncuyla götüremezsiniz. Bir de Fatih Hocam'ın yani öne geçtikten sonra bu kadar geriye yaslanmak, yani bu kadar aman gol yemeyelim tavırları. Yani ben bildiğim bazı Trabzonspor taraftarlı tanıdıklarım da var işlerinde. Bizim Ali arkadaşımız da var. Burada selam olsun kendisine. Gerçekten rahatsız olan inanılmaz derecede bir kesim var. Ya Rizespor bayağı golleri kaçırdı. Hatta bir pozisyon var. Savic'in pozisyonu. Ya net penaltı abi. Net penaltıyı hakemler orada es geçti. Orada maçın mesela kader anıydı. Yani çekirge bir sıçrar iki sıçrar abi. Bu şekilde bir yere kadar gidemezsiniz bu futbolla, bu futbol anlayışıyla. Öne geçeyim, geriye yaslanayım futbolu. Yani yirmi yıl önce de kaldı ya. Vallahi yirmi yıl önce de kaldı. Maç kazanırsınız ama bu futbol uzun vadede başarı getirmez Trabzonspor'a. Yani yarın bir gün işler tamamen tersine döner. Şu an şansı yaver gidiyor Trabzonspor'un. Ama işler terse bir döner. Şutlar çatala gitmeye başlar. Uzaktan yenmeye başlar. Kaleci hataları başlar. Yani o zaman yani o işte taraftar arkasında olan skor taraftarı diyeyim ben onlara. Onlar da tamamen döner. İşler tamamen sarpa sarar. O yüzden bu kadar geriye yaslanma, aman gol yemeyelim futbolu Trabzonspor'a yakışmıyor. Yani kendi kalesinin önüne mahkum top oynadı ya. Trabzonspor'a yakışmıyor abi bu oyun. Uzun vadede dediğim gibi başarı gelmez. Kazanan skoru olan haklıdır diyen bir taraftar grubu da var. Yani onlara da saygı duymak lazım. Elindeki kadroya göre şu an Trabzonspor ikinci sırada. Ya başarılı mı? Başarılı. Ama dediğim gibi işler bir anda terse döner. dört beş maçlık bir kaybetme periyoduna, puan kaybetme periyoduna girdiğiniz zaman da yani o taraftar grubu da tamamen karşınıza geçer. Ben bunu yeri geldiği zaman da hatırlatacağım Trabzonspor taraftarlarına. Kötü futbola sahip çıkmayın kardeşim. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon bunlar büyük takım. Öne geçip topun arkasına geçip kardeşim skoru koruyalım.
Bunlar büyük takımlara yakışmıyor. Bunları Avrupa'da gidersiniz kendinizden güçlü takımlara karşı yaparsınız. Ama Türkiye'de yani bu sizden bütçesi çok çok düşük takımlara karşı bu şekilde futbol kabul edilemez kardeşim. Ben bunu özellikle dört büyükler için söylüyorum. Her zaman da bu sözümün arkasındayım. Bu futbola kesinlikle karşıyım. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ben programı Gençler Birliği formamla bitirmek istedim. Yani bizim de daha önceki programlarda söylediğim gibi ekmek yediğimiz, futbol oynadığımız yer. Sempatimiz hala devam ediyor. Sonsuz başarılar diliyorum Gençler Birliği'ne tekrardan. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Küçük de bir hatırlatma. Ya kanalıma abone olursanız, destek verirseniz çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.